Metastaz, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu. Kırmızı Kedi Yayınevi. Menzilci polisler ilk kez göreceğiniz fotoğraflarında ne yapıyordu? AKP'li bakanın tarikat şeyhinden özel ricası neydi? Devlette FETÖ'den boşalan koltuklara hangi tarikat nasıl yerleşti? Nedir bu hüsnü şehadet ve FETÖ borsası? Hangi cemaat kim için Cumhurbaşkanı'na mektup yazarak kefil oldu? Genelkurmay Başkanı'nın sahip çıkın dediği isimler neden tutuklandı? Kurda kuşa yem etmeyin denilen iş adamı nasıl hapisten çıktı? FETÖ operasyonu yapan savcının odasını AKP'liler mi bastı? Erdoğan'ın tehdit edildiği toplantıdan yara almadan çıkan ünlüler kim? Üstü kapatılan telefon görüşmelerinde neler konuşuldu? İlk kez yazılan gerçeklerle tabular yıkılıyor. Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu metastazla devlete esir alan kanserli hücrelere ışık tutuyor.